Flexcity entegrasyonunda öncelikle uygulamamızda herhangi bir kayıt yok. Daha sonrasında servisimizi yükledikten sonra sağ tarafta servisler kısmında Dinibh Flexcity entegrasyonu kısmımız görünüyor. Buraya sağ tıklayıp servisi çalıştırdığımızda servis başladığını söylüyor öncelikle. Daha sonrasında hiyerarşi yapılarını ve personel yapılarını tek tek işliyor olacak. Yaklaşık 11 saniye içerisinde hiyerarşik yapıyı komple aldı şu anda. Yaklaşık 20 saniye civarlarında da personel yapısını alacaktır. 20 saniye bu alanda bekliyoruz. Evet, 3736 personeli şu anda işledi ve tamamı 30 saniye sürdü. 30 saniyede tüm entegrasyonları tamamladı. Web tarafına geldiğimizde hemen sayfayı yeniliyoruz. Sayfayı yenilediğimizde tüm sicillerin buraya aktığını görüyoruz. Hemen firmalar kısmından baktığımızda bölgeler, firmalar, bölgeler, departmanlar, pozisyonlar, görevler ve yakalar olmak üzere tüm hiyerarşik yapının sorunsuz bir şekilde geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde siciller de bu alanda listelenmiş oluyor. Bütün sicilleri buradan kontrol edebilirsiniz. Örneğin bir tanesine gidelim. Burada bütün sicilleri işlemiş gördüğünüz gibi memur, görevleri, pozisyonu, departmanı, firması ve bölgesi tamamen yazmaktadır.